Karnım çok acıktı. Birazcık gezeyim. Şu domateslere de bak. Şuradan biraz yiyeyim ya. Çok lezizmiş, çok leziz. Kesin o sihirbaz çocuk ekmiş bunları. Şurada bir sürü tavuk var ya. Gideyim bakayım onlara ya. Çok komik görünüyorlar. Aa, tavuğa bak. Merhaba tavuk. Merhaba.
Kaç gün oldu? Kaç gün? Tavuk gitmedi gitti, düzelemedim bir türlü. Düzelemedim. Buralarda kaldım böyle.
Ya konuşan bir tavuk.
Yeter artık.
Sihirli olsa gerek. Tavuk kardeş, sana ne oldu?
Beni tavuğa döndürdüler.
Nasıl tavuğa döndürdüler? Sen
Ben cadıyım ben.
Sahip sen misin ya?
Evet, beni hemen düzeltmen gerekiyor.
Neler lazım?
Söylüyorum, yaz.
Yazıyorum.
Kurbağa kuyruğu.
Nereden bulacağım ya?
Oo, sonra baykuş kanadı. Evet, sonra ökse otu.
Tamam. Tamam, hepsini getiriyorum. Tamam. Görüşürüz. Sen burada beni bekle.
Bay bay. Siz şimdi görürsünüz gününüzü. Ben yapacağımı biliyorum size. Buldum. İlk önce küreye bakayım ne yapmışlar ben tavukken. Sen şurada dur. Bir dakika. Göster bana küre. Büyük ustayı bulmuş o küçük sihirbaz. Ablamı tuvale hapsetmişler.
Siz görürsünüz. Birazcık baykuş kanadı şurada hazır varmış. Öksü otu. Birazcık nane, bahçeden doğal organik. Başka cadı gözyaşı. Tamam. Kayna kazanım kayna. Kayna. Şunun içine doldurayım. Tamam. Şimdi de neredelermiş? Kremden görmem lazım. Göster bana sihirli küre. Kreme bakayım bir.
Hayır hayır, küreye bakma ya.
Ne oldu?
Ben biliyorum.
Ne oldu? Söyle karga.
Ben biliyorum, o küçük sihirbaz kesin bahçesinde koşuyordur, oynuyordur, zıplıyordur, saçma sapan sihirler yapıyordur.
Hadi gidelim, göster bana hadi.
Tamam, şimdi gidiyoruz.
Merhaba küçük sihirbaz. Şimdi sen görürsün. Şunu dökeyim.